Merhaba İSEM Yayıncılığın sevgili öğrencileri, izleyicileri ve dinleyicileri. Hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin iklimini anlatacağım. Başlayalım. Buyurun. Türkiye'nin iklimi. Başlığımızı atıyorum. Arkadaşlar iklimi öncelikle söyleyeyim, parça parça anlatacağım. İklimin 5 elemanı var. Sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış. Evet, bunları tek tek anlatacağız. Türkiye'de sıcaklık, Türkiye'de basınç, Türkiye'de rüzgar, Türkiye'de nemlilik ve Türkiye'de yağış diyeceğiz. Sonra bir bütün halinde Türkiye'nin iklimi, grafiklerini ve grafik okuma çalışmamızı da yapacağız. İzninizle Türkiye'de sıcaklık ile başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, soruyla başlayacağım. Buyurun. 1, 2. Bir nolu yer, iki nolu yer. Hangisi daha sıcaktır? Adana mı, İzmir mi? Adana daha sıcaktır. Adana İzmir'den neden daha sıcaktır? Cevap enlem. Buyurun. Enlem sıcaklığı etkiler. Enlem sıcaklığı etkiler. İzmir, Konya. Arkadaşlar İzmir, Konya. Kış aylarında hangisi daha soğuktur? Konya daha soğuktur. Konya neden İzmir'den daha soğuktur? Karasal olduğu için. Denizellik, karasallık sıcaklığı etkiler. Denizellik, karasallık sıcaklığı etkiler. Peki Konya, Erzurum. Arkadaşlar hangisi daha soğuktur? Erzurum Konya'dan daha soğuktur. Neden Erzurum Konya'dan daha soğuktur? Çünkü Erzurum daha yüksektir. Yükselti sıcaklığı etkiler. Yükselti sıcaklığı etkiler. Ancak bence Konya ve Erzurum arasındaki sıcaklık farkına neden olan bir olay daha var. Doğru, Erzurum daha yüksek ama bence enlem de var. Yani birden fazla etkili olan unsur olabilir. Konya ile Erzurum arasındaki sıcaklık farkında hem enlem hem yükselti vardır. Öncelikle yükselti ama enlemin de enlem olarak da Erzurum ekvatora daha uzak sonuçta, o da etkilidir. İki yer arasındaki sıcaklık farkını etkileyen çok fazla unsur söz konusu olabilir. Bakalım bir iki örnek daha verelim. Örneğin Antalya, Eskişehir. Hangisi daha soğuktur? Eskişehir daha soğuktur. Peki Eskişehir Antalya'ya göre neden daha soğuktur? Çünkü Eskişehir 1. Enlem olarak daha kuzeyde, enlem. 2. Eskişehir karasal. Eskişehir'i soruyorsa Eskişehir'in özelliği söylenir. Karasallık ve aynı zamanda Antalya deniz seviyesinde 0 metredeyken kent merkezi Eskişehir yüksekte, yükselti de vardır. Yani hem enlem hem karasallık hem de yükselti etkili oldu. Gördüğünüz üzere birden fazla etki olabilir. İki yer arasındaki sıcaklık farkını bulmak size kalmış. Ama etkileyen faktörler sıcaklığı bunlardır. Bir ayrıntı daha geliyor. Dikkat! Arkadaşlar bakın, Erzurum ve Rize. Normal şartlarda yalnızca enleme bakacak olsaydık hangisi daha soğuk olmalıydı? Ekvatora uzak olan Rize daha soğuk olmalıydı. Enleme göre Rize daha soğuk olmalı ama Rize daha soğuk değil. Rize Erzurum'dan daha sıcak. Çünkü Rize denizel. O zaman bu durum, yani Rize'nin Erzurum'dan daha sıcak olması neye terstir? Enleme terstir. Enleme ters durumlar özellikle Karadeniz'de kış aylarında ortaya çıkabilir. Böyle çok sayıda örnek verebiliriz. Örneğin Ankara, İstanbul. İstanbul daha sıcak Ankara'ya göre. Oysa daha kuzeyde İstanbul'un Ankara'dan daha sıcak olması denizel etkiden dolayı ama neye ters? Enleme terstir. Sivas, Samsun. Bakın Samsun Sivas'tan daha sıcak. Bu da enleme terstir. Enleme ters durumlara lütfen dikkat ediniz. Şimdi dikkat. Bakın. Toroslar, Toros Dağları. Türkiye'de dağların hangi yamaçları daha sıcaktı? Güneye bakan yamaçları. Biz buna ne etkisi diyorduk? Bakı etkisi. O zaman bakı da sıcaklığı etkiler. Evet, bakı da sıcaklığı etkiler. Türkiye'de dağların güneye bakan yamaçları daha sıcak olur. Ama Karadeniz'de bu iş böyle değil. Karadeniz'de dağların güneye bakan değil, kuzeye bakan yamaçları daha sıcak. Çünkü kuzeyde deniz o tarafta kalıyor. O zaman Karadeniz'de dağların kuzeye bakan yamaçlarının güney yamaçlardan daha sıcak olması neye terstir? Bakıya terstir. Bakıya ters durumlarda ortaya çıkabilir. Özellikle dikkat, cümlemi kuruyorum. Kış aylarında Karadeniz'de bakıya ters durumlar ortaya çıkabilir. Enleme ve bakıya ters durumlara dikkat çektik. Hemen size güzel bir harita oluşturmak istiyorum. Ne haritası? İzoterm haritası. İzoterm ne demek hocam? Sıcaklığın haritası. Eş sıcaklık çizgileri, izotermler. Bakalım nasılmış.
Evet. Arkadaşlar -6, -4, -2, 0, 2. Sıcaklıkları gösteriyor bu çizgiler. İzoterm çizgileri 4, 6, 8, 10 derece sıcaklığa sahip yerler, 12 derece ve 14 derece olsun. Bu bir Ocak ayı izoterm haritasıdır. Yani Ocak ayı sıcaklık haritası. Bu haritayı beraber yorumlayacağız. Arkadaşlar, Ocak ayında Türkiye'nin en soğuk yeri neresi? Ocak ayında Türkiye'nin en soğuk yeri Erzurum, Kars, Ardahan dolayları. Neden burası soğuktur? Çünkü yüksektir. Yükselti. Aynı zamanda karasaldır. Karasallık. Ve arkadaşlar enlem olarak da kuzeydedir. Az sonra göreceğiniz, henüz daha duymadığınız Sibirya termik yüksek basıncının da etkisi söz konusudur. Gerçekten de kış aylarında Türkiye'nin en soğuk yerleri Kars, Ardahan, Erzurum değil mi? Öyle. Çünkü yüksek, karasal, enlem olarak kuzeyde ve Sibirya termik yüksek basıncının bir başka ifadeyle Sibirya soğuklarının da etkisi söz konusudur. Peki en sıcak yer neresi? Ocak ayında Akdeniz. Şu taşeri dolayları. Neden sıcak? Bir defa enlem olarak güneyde. Enlem. Ayrıca denizellik de var. Belki Azor dinamik yüksek basıncı da bunlara eklenebilir. Enlem ve denizellik nedeniyle en sıcak yer Ocak ayında Akdeniz bölgesidir. Peki, dikkat! Arkadaşlar, herhangi bir soruda bu haritayı görürseniz iki tane püf noktaya dikkat etmeniz lazım. Bunlardan ilki Ocak ayı, dikkat, buraya bir kelime ekleyeceğim kırmızı kalemle. İndirgenmiş izoterm haritası derse ki çoğu zaman öyle diyecektir. Lütfen buna dikkat edin. Eğer harita indirgenmişse bu haritada artık bir şeyin etkisi yoktur. Neyin etkisi yoktur? Yükseltinin etkisi yoktur. İndirgenmiş haritalarda yükselti etkisi olmaz. Evet, Erzurum, Kars, Ardahan soğuk. Neden soğuk? Yükselti diyemem artık. Karasallık, enlem Sibirya. Çünkü indirgenmiş. Birinci püf noktamız buydu. İndirgenmiş haritada yükselti etkisi yok. İkincisi ise dikkat.
Bakın bu haritanın en soğuk yeri kaç derece? -6 mı? Değil. -6 değil. Ama hocam -6 görünüyor. Değil. -6'dan az. Burada devamı var. -6,5, -7, -7,5 ama -8 değil. -8 olsa yazardı. Neden yazardı? Bak 0, -2, -4, ikişer derecede gidiyor. -6, -8 olsa buraya yazardı. -6'dan daha az ama -8 değil. Buraya gelelim. Akdeniz'de sıcaklık değeri en yüksek kaç derece şu anda? 14 mü? Değil. 14'ten fazla. 14,5, 15, 15,5, 15,9, 16 değil. 16 olsa yazardı. O zaman fazladan fazla, azdan az kuralına uygun olarak bu haritada 14 eksi 6 20 derece yapar. 20 dereceden daha fazla sıcaklık farkı vardır. Bir de buna dikkat edeceksiniz. Yani Akdeniz'de sıcaklık 14 derece değil. 14'ten fazla demesi lazım. Bu doğrudur. 14'ten fazla diyecek şıklarda. 14 derecedir derse bu yanlış. Daha fazla, fazladan fazla, azdan az. Bakın burası Samsun. Mesela Samsun kaç derece? Samsun'a bir çizgi denk gelmemiş şu anda. Samsun 4'ten fazla, 6'dan az nasıl diyorsak, 4 ile 6 derece arasında diyorsak, her zaman aza doğru, azalan yere doğru, azdan az, artan yere doğru, fazladan fazla kuralı işler. İzoterm haritalarda buna lütfen dikkat ediniz. Evet, Ocak ayını gördünüz ama galiba ben bu köşeye bir de Temmuz ayı haritasını yazacağım. Hatta burası daha müsait gibi görünüyor. Buraya yazalım. Burası daha geniş bir alan. Hızlıca ve kabaca bir harita oluşturayım sizin için. Temmuz ayını da görelim. Sonra bir kıyaslama yapacağız sizlerle. Temmuz ayı haritası üzerinden. Küçük bir harita olacak. Çok önemli değil. Temel mantığını anladık. İzoterm haritaları önemli haritalar. Bize sıcaklığın hikayesini anlatıyor. Arkadaşlar Temmuz ayında dikkat, 32 derece, 30 derece, 28, 26, 24, 22 burada olsun, 20, 18, 16 bir şekilde. Temmuz ayında Türkiye'nin en sıcak yeri neresi? Güneydoğu.
Temmuz ayında Türkiye'nin en sıcak yeri Güneydoğu. Sormak istiyorum, Güneydoğu'da sıcaklık kaç derece? Kaç derece? 32 mi? Değil, 32'den fazla. Kural bu. Temmuz ayı neden Güneydoğu Anadolu'da en sıcak? Çünkü enlem olarak güneyde. İyi de hocam Akdeniz'de aynı enlemde. Neden burası daha sıcak? Çünkü aynı zamanda karasal bir yer. Enlem karasallık. Bakın dikkat, Basra termik alçak basıncı, henüz bunları öğrenmediniz. Ve Samyeli rüzgarının da, sıcak Samyeli rüzgarının da etkisiyle yaz aylarında Türkiye'nin en sıcak yeri Diyarbakır'dır, Urfa'dır, Mardin'dir. Yani Güneydoğu Anadolu'dur arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu'dur. Şimdi dikkat. Ocak ayı izoterm haritası büyük bir şekilde duruyor tahtada. Temmuz'u da böyle sembolik olarak yazdım, çizdim. Şimdi sizden iki bölgeyi karşılaştırmanızı istiyorum. Hangi iki bölge? Akdeniz ve Güneydoğu'yu. Neden bu iki bölgeyi seçtim derseniz, ikisi de aynı enlemdeler. Aynı enlemde olmalarına rağmen soruyorum, dikkat soruyorum. Ocak ayında hangisi daha soğuk? Güneydoğu mu Akdeniz mi? Sıcaklıklara bakıyorum. Güneydoğu Akdeniz'den daha soğuk. Tamam. Ocak'ta Güneydoğu Akdeniz'e göre daha soğuk. Peki Temmuz'da kim daha sıcak? Hocam yine Güneydoğu. Nasıl oluyor bu ya? Güneydoğu hem daha sıcak hem daha soğuk. İşte bu karasallık demektir. Arkadaşlar karasal yerlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkı daha fazla olur. Karasallık sıcaklık farkını arttıran bir etkiye sahiptir. Hemen buna halk çok basit bir deyim buluyor. Nasıl yani? Arkadaşlar örneğin yaz aylarında Erzurum'a gidersiniz, Sivas'a, Erzurum'a, Erzincan'a, Kars'a, Ardahan'a, yani karasal bir yere yazın gidersiniz. Gayet hava gündüz iyidir, fena değildir, üşümezsiniz. Ama gece yorgan, battaniye, mont falan ararsınız. Gündüz normal bir sıcaklık varken gece çok soğuk olur. Gün içinde sıcaklık farkı karasal yerlerde çok fazla olur. Akdeniz'de yazın öyle mi? Yok. Yani gündüz 37-38 derece, akşam 35-36. Çok bir şey değişmez yani. Çünkü orada denizellik var. Şimdi karasal yerlerde sıcaklık farkı fazla olur. Bizim böyle çırpınarak anlattığımızı halk tek bir kelimeyle özetliyor. Nedir o kelime biliyor musunuz? Ayaz diyor, ayaz. Arkadaşlar bu sıcaklık farkı ayaz. O zaman aşağıdaki illerin hangisinde ayazlı gün sayısı daha fazladır? Samsun, Tekirdağ, Manisa, Sivas ve Mersin. Cevap Sivas tabii ki. Hocam Manisa'da da deniz yok yani ama deniz etkisinin girebildiği bir yer Manisa. Bu durumda Sivas daha karasal. Sivas'ta ayazlı gün sayısı saydığım diğer illere yani Samsun, Tekirdağ, Mersin veya Manisa'ya göre daha fazladır. Dikkat, bir soru daha geliyor. Arkadaşlar bunlar aylarımız. Birinci merkez, ikinci merkez. Aralık, Ocak, Şubat diye gittim. Aralık ayında diyelim ki burası 11 derece, Ocak'ta 10, Şubat'ta yine 10 olsun. Diğer yer Aralık'ta 3, Şubat'ta 2 ortalama sıcaklık. Ocak'ta 2, Şubat'ta eksi 1. Öyle diyelim. Haziran ayında burası 30, 32, 32. Burası ise arkadaşlar 30, 33, 33. Şimdi bunlardan hangisi daha karasaldır? Elbette kış ile yaz arasında sıcaklık farkı hangisinde daha fazlaysa o daha karasaldır. Örneğin en düşük, en yüksek sıcaklık yazın 32, 10 çıkar 22 derece fark var. 33, eksi 1, 34 derece fark var. Yazla kış arasında 2 nolu merkezde daha çok fark var. Muhtemelen 2 nolu merkez 1 nolu merkeze göre daha karasal, denize göre konumu daha uzaktır. Örneğin 2 Sivas'tır, 1 Adana'dır mesela. Yani denizellik ve karasallık farkını burada ifade etmeye çalışıyorum. Bu daha karasaldır. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Türkiye'de sıcaklığın dağılışına, sıcaklığı etki eden faktörlere, izoterm haritalarına, onların püf noktalarına ve arkadaşlar bir de sıcaklık farkı, ayaz kavramlarına baktık. Sıcaklık konumuz bitmiştir. Sırada Türkiye'yi etkileyen basınç merkezleri var. Buyurun. Türkiye'de basınç. Aslında basıncı biliyorsunuz. Basınç sizin için daha kolay olacak. Şimdi bakın nasıl kolay ortaya Türkiye'yi etkileyen basınç merkezleri kolay bir şekilde ortaya çıkacak. Hemen bu bölgeden başlamak istiyorum. Sibirya nasıl bir yer? Arkadaşlar Sibirya hepinizin bildiği üzere malumunuz soğuk bir yerdir. Sibirya soğuk bir yerdir.
Sibirya'dan Türkiye'ye gelse gelse ne gelir? Soğuk gelir. Ne zaman gelir o soğuk? Kışın gelir. Bakalım. Arkadaşlar Sibirya termik yüksek basıncı. Sibirya termik yüksek basıncı. Türkiye'de ne zaman etkili olurmuş? Kış aylarında. Nasıl etkili olurmuş? Soğuk. Ama lütfen dikkat, kuru soğuk. Aman ha, öyle Sibirya çok kar tipi fırtına getirmez. Çünkü nemli gelmeyecektir, kuru gelecektir tek başına gelirse. Sibirya Türkiye'ye kışın kuru soğuk getirir, ayaz getirir, Kars'a Ardahan'a -40 getirir. Arkadaşlar o soğuk mevsimsel bunlar bak. Bu kışın soğuk. Burada ise Türkiye'yi etkileyen, yaz aylarında etkileyen Basra, malum Basra Irak'ta bir şehir. Akabinde çöl var. Basra termik alçak basıncı. Termikler sıcaklığa bağlı oluşmuştur. Termik termometreden termiğin sıcaklık olduğunu zaten biliyoruz. Peki oradan Türkiye'ye gelse gelse ne gelir? Sıcak gelir. Ne zaman gelir? Yazın. Yazın sıcak. İstisna bir durumu var, az sonra söyleyeceğim. Yazın sıcak etkili olur. Arkadaşlar kış soğuk, yaz sıcak. Bunlar mevsimlik. Soğuk sıcak, kış yaz. Termikler böyle. Bu tarafa gelelim. Dünyanın günlük hareketi, yani dönmesi nedeniyle dünyanın dönmesi dinamik bir harekettir. Dinamik hareket demek zaten. Dolayısıyla dünya hareket ettiği için oluşan basınç merkezlerine dinamik basınç merkezleridir. İzlanda dinamik alçak basıncı. Ama yön olarak Türkiye kuzeyden geldiği için çok böyle sıcak olma durumu yok İzlanda'nın. Daha çok kış aylarında etkili olur. Yazın biraz geri çekilir. Kışın serin, ılık arası bir hava getirir. Kışın serin ve yağışlı. Yazın etki alanı daha dardır. Yazın da yine serinletebilir. Ama daha çok kışın etkili olan bir merkezdir. Yazın biraz geri çekilir. Ülkemizden biraz uzaklaşır. Aslında sürekli bir merkez ama kışın serin ve yağışlı. Yani şu Balkanlardan gelen soğuk hava dedikleri işte bu arkadaşlar. Balkanlardan gelen soğuk hava budur. Şimdi dikkat. Burada da bir dinamik var. Azor dinamik yüksek basıncı. Arkadaşlar Azor dinamik yüksek basıncı daha güneyden, bu da denizi geçerek tıpkı İzlanda adasından gelen basınç merkezi gibi Azor adalarından geliyor. Atlas Okyanusu'ndan. Bu da Atlas Okyanusu'ndan. Şimdi bunlar okyanustan geldiği için nem getirebilir. Bakın bu kışın ılık ve yağışlı, Yazın sıcak ve kurak. Yani bildiğin Akdeniz iklimi. Aynen öyle. Akdeniz ikliminin oluşmasında etkili olan basınç merkezlerinden biridir. Çok özetle termikler, dinamikler. Nemli gelenler, kuru gelenler. Kuru soğuk, kuru sıcak. Bunlar nem getirebilir. Geldiği yöne göre karar verirsin. Bu kuzeyden geliyor, serin. Bu güneyden geliyor, ılık, sıcak ılık. Bu serin. Bu serin ılık, o sıcak ılık. Olay bu aslında. Bunlar yağış getirebilir. Onlar kuru gelir. Termikler, dinamikler. Dinamiklerin sürekliliği var. Şimdi istisnai durumlara bakalım ve basıncı da bitirmiş olalım. Arkadaşlar, Azor ilginç bir hareket yapıyor. Bakın her yerde bulamayacağınız bir bilgidir bu. Azor dinamik yüksek basıncı normalde yazın bu bölgeye sıcak ve kurak etkili olurken okyanusta etki alanını genişleterek yukarı çıkıyor. Avrupa'nın üzerinden geçip soğuyup nemlenip bize yaz poyrazı olarak, hani son yıllarda İstanbul'da aniden bastıran yaz aylarında aniden bastıran dolu maddi hasara neden oldu biliyorsunuz. Son 3-4 yıldır İstanbul'da her yaz bu kuvvetli dolu yağışı, aniden serinleyen hava, bu orajlar, bu fırtına, anlık böyle bir günlük fırtınalar söz konusu olabiliyor. O zaman Azor yaz aylarında yaz poyrazı dediğimiz sistemi Türkiye'ye taşıyarak, özellikle Marmara ve Batı Karadeniz'e taşıyarak dolu yağışı, ani taşkınlar, seller yaratabiliyor. Havanın serinlemesine, yaz poyrazı serin ve dolu yağışına. İstanbullular bunu çok sık yaşamaya başladılar son yıllarda. Maalesef bu küresel iklim değişikliğiyle bu çok daha sık gerçekleşme. Demek ki Azor aslında yazın sıcak ve kurak ama İstanbul'a ve Batı Marmara'ya, daha doğrusu Marmara'nın kuzeyine ve Batı Karadeniz'e yaz aylarında 1-2 günlük soğuk havayı getiren, dolu yağışını, şiddetli yağışları getiren işte bu Azor dinamik yüksek basıncıdır. Ona bakarsanız Basra'da normal şartlarda çölden geliyor, sıcak ve kurak. Ama Türkiye'ye dönem dönem muson ikliminin yaz yağışlarını taşıyan bir sistem olarak da karşımıza çıkıyor. Çünkü muson iklimi Hindistan, Güney Asya'da görülen bir iklim. Oradan gelen bir iklimi ancak Basra buraya taşıyabilir ama bu her zaman olan bir şey değildir. Arkadaşlar ne yaptık sizlerle? Sıcaklık ve basınca baktık. İklime neyle devam edeceğiz? Bir sonraki dersimizde iklim konusuna rüzgarlar ve nemlilikle, daha sonra da yağış başlığını atacağız. Bugünlük bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İklimin muhakkak rüzgar ve yağış konularına, nem konularına iştirak etmenizi bekliyorum. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalın.